Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçemiz Şampiyonlar Ligi playoff turunda Benfica'yı ağırlıyor. Yine hep beraberiz. Abilerimiz burada. Yemek yiyoruz hep beraber maç öncesi. Umarım bugün çok güzel bir maç olur. Göztepe maçını unutturur bize. Umarım sonu, evet bilmiyoruz ama bir şekilde bağırırız artık. Avrupa Ligi müziğini duya duya mala döndük. İnşallah inşallah Şampiyonlar Ligi'ne döneriz. Evet, Yakup abi geldi. Oley!
Benfica geldi, Portekizli geldi.
Fuck you, fuck you, fuck you Benfica! Benfica, Benfica, fuck you Benfica! Evet, maç öncesi yorumlarla beraberiz. <laughs> David'im, ne düşünüyorsun bugün?
3-1.
Bu mu amına koyayım? Skor tahmini. Bu kadar. Bu kadar. Evet, teşekkürler.
Abi daha yok. Artık Şampiyonlar Ligi'nin kapısından girmek istiyoruz.
Bağır biraz, bağır. Ses gelmiyor.
Şampiyonlar Ligi'nin kapısından girmek istiyoruz artık Allah'ın izniyle.
İnşallah. Abi.
Öncelikle bütün Benfica halkına bu turu tebrik ediyorum. Benfica hayırlı olsun Şampiyonlar Ligi grupları. Biz de Avrupa Ligi'nden devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Oo,
Lumbur lumbur.
Aynen abi.
Geçen maç Feyenoord maçında parçalayacağız dedik. Güzel gittik, parçaladık da. Bu maçta aynısını bekliyoruz ama ne olacağını bilmiyoruz.
Ona kadar yeneceğiz diyeyim ben de ama.
Hadi hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun diyeceğiz.
Hadi bakalım.
Desteğe devam.
Evet.
Kardeşim her zaman olduğu gibi önce bu kanala yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz.
Evet, teşekkürler. Bravo.
Bu kanalda bu yükünü ben taşımayayım artık ya.
Şuraya bırakıyorum.
Şuraya bırakıyoruz. Abone ol butonunu. Lütfen abone olalım. Like atalım videoya.
Evet.
Fenerbahçe maçına söylediğimiz gibi Fenerbahçemiz yine gerekeni yapacak. Yenilecek bence.
<laughs>
Ulan totem yapıyoruz ama. İnşallah yeneriz. 2013'ten beri bu Benfica yarası içimizde.
Hasretiz ya.
O Barone'nin penaltısı bu sefer kaçmayacak.
Geceleri Gaitan Cardozo diye uyandığımız günler.
Gaitan, Cardozo, Gökhan Gönül'ün burnundan akan kanlar hepsi var.
Ha.
İnşallah alacağız hesabını. Geçeceğiz bu turu.
İnşallah.
Bu akşam zaten bir müzik dinleyeceğiz. Ağlayanlar mağlayanlar olur.
Evet, oralar.
Orada videoyu kırpacağız. Kusura bakmayın.
Evet. Kısa bir kesitini koyuyorum şimdi ağladığımız anları.
Aynen.
Evet, geri geldik. Anları. Evet, geri geldik.
Geri geldik.
Geri geldik.
Rakıya devam ediyoruz.
Evet.
Afiyet olsun.
<laughs>
Ayhan abim gözünü siliyor.
Ha, kamera. <laughs> Abim ne diyorsun?
Gol yemeden atarsak alırız.
İnşallah abi. Evet.
Emre Özcan yorumu oldu.
<laughs> Portekiz'in sevilen ismi.
Ben hemşerime güveniyorum. Bu sefer yapacak yapacağını.
İnanamıyor. İnanamıyor Jose.
Şampiyonlar Ligi onundur. Bizi Şampiyonlar Ligi'ne atacak, gerisini bilmiyorum.
Evet.
Ama oraya gireceğiz.
Giriyor muyuz? Kapıyı kırıyor muyuz?
Giriyoruz.
Ben şu
Yiyenler
Buradayım.
Buradayım.
Pazar fiyatları niye bu kadar fazla?
Ben şu son dönemde gündem olan
Kiraz yiyen var mı ya? Sorsana. Bu yaz kiraz yiyebilen var mı? Yorumlara bekliyoruz.
Bu yaz kiraz yok. Don var.
ben şu anda
Kalk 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 kalk.
Serhat abi, Benfica maçı.
Kardeşim geçen hafta demiştim zaman kaybetmeyelim.
Doğru.
Önümüzdeki haftaya bakalım. O hafta bu hafta geldik.
Bravo.
Bravo.
Yine diyorum bir dahaki haftaya bakalım. Bugün rahat olun. Ama biz bu kanalın uğruyla, bu röportajlarla bu Şampiyonlar Ligi'ne kalacağız.
İnşallah.
Oradan da ilk 8'e girip daha da yukarıya gideceğiz kardeşim.
İnşallah abi, inşallah.
Daha da yukarıya gideceğiz.
Evet.
Adnan'a hangi maçlara geldin? Fenerbahçe hangi turlarda elendi? Bu soruyu sorar mıyız lütfen?
Olympiakos, Rangers ama en son Feyenoord'a geldim, çaktık baba.
Daha öncesi ne var?
Oley.
Oğlum o Rangers değil, Galatasaray.
Daha öncesi ne var?
Hani siyahla beyaz, nerede sarı kırmızı? Az mı siktik sizleri, orospu çocukları. Evet Hüseyin abi, maçla ilgili görüşlerini alalım.
İnşallah tabii ki geçen hafta oynadığımız oyunu aynısını oynayalım.
Çok kısa araya girebilir miyiz burada? Çok kısa araya girebilir miyim?
Evet.
Haftanın en önemli röportajı.
Evet.
Kesinlikle.
Oo, evet geldik.
Geçen haftaki oynadığımız oyunun aynısını oynayalım. Hiçbir sorun yok. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, gruplardayız.
İnşallah abi, inşallah.
Valla en son Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimizde 8'e gidiyorduk.
Evet.
Kara tahtaya David yazıyorduk. Artık aynen şöyle bir David.
Şöyle bir David mi? <laughs>
Artık bunu yazmak istemiyoruz. Artık bu yok. Artık gerçekler var. Artık gitmek istiyoruz. O müziği duymak istiyoruz. En iyi yerde olmak istiyoruz. Ve en iyi yerde de olacağız.
İnşallah, inşallah. Yorumlarımız böyleydi arkadaşlar. Birazdan içeride görüşmek üzere. Evet, kapanışı yine Barış abim yapacak. Bir saniye. Hop. İrfan! İrfan! En büyüksün, en büyüksün. Fenerbahçe, Fenerbahçe. Oo! Oo! Oo!
Abi güçlü bir şekilde ya.
Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımda sesini, gözlerimden hayalini. Atamam atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımda sesini, gözlerimden hayalini. Atamam atamam. Allah!
Lay lay lay.
Biliyoruz ki kalbi hep Fenerbahçe için çarpıyordu. Bugün burada hep birlikte onun anısını yaşatıyoruz. Mekanın cennet olsun Oğuzhan Dalgakıran.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geldi.
Lay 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 lay. Haydi hep beraber.
Your soul. Connect your body. Enter the simulation.
Allah! Kuru çeşmeye mi geldik amına koyayım, bu ne?
The simulation. The simulation.
Bizim için saldır Kanarya. Lay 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 lay. Bizim için saldır Kanarya. Lay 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 lay. Lay lay lay. Bizim için saldır Kanarya. Lay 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 lay. Haydi bastır Fener. Ölümüne Fener. Fener gol gol gol. Fener gol gol. Oo Fener. Haydi bastır Fener. Ölümüne Fener. Oo, bravo bravo bravo. Oo Fener. Haydi bastır Fener. Ölümüne Fener. Fener gol gol gol. Fener gol gol gol. Oo Fener. Haydi bastır Fener.
Hey hocam. Atın bir tane oğlum, haydi be. Atın bir tane şu piçlere be. Güzel. Aa! Yüklen!
Yüklen amına koyayım, hadi be.
Haydi!
Hadi be.
Kart ver orospu çocuğuna, kart! Kart!
Gol! Hadi be!
Hadi be! Hadi be! Hadi be! Hadi be! Hadi be! Hadi oğlum, hadi oğlum!
Ne gördüm?
Ne yaptın amına koyayım? Ya bu ne yapıyor? Haydi. Tam zamanı. Hadi lan gol.
Ölümüne! Ölümüne! Ölümüne Fenerbahçe! Hadi be, hadi be!
Gel topunu amına koyayım.
Vermedi be, vermedi be. Amına kodumun oğlu be. Lütfen, lütfen.
Allah'ım lütfen.
Ayağını sikeyim, ayağını. Ayağını sikeyim.